Herkese merhaba, Hap Bilgilere hoş geldiniz. Bugün 10 parmağında 10 marifet şahane bir konuğum var. Karşınızda Murat Aksoy.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş. İyiyim.
Şahane bir enerjiniz var.
Senden ne haber? Sen de öyle.
Biliyorsunuz sizi her zaman gördüğümde bunu <laughs> söylüyorum zaten.
Biliyorum, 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 biliyorum.
Karşı tarafa böyle bir pozitif enerji yükleme durumunuz var.
Süper, harika, ne güzel.
<laughs> Hayatınızda olan insanlar bence çok şanslı.
Bilmiyorum, onlara sormak <laughs> lazım yani.
10 parmağında 10 marifet dedim. Hemen sayıyor. Doktor, kort vokal müzik grubunun solisti, sunucu, tiyatrocu, baba.
<laughs> Tamam, peki. Evet.
10 parmağında 10 marifet dedim ama bilmediğimiz de belki birçok özelliğiniz vardır. Var mı?
Kitap var.
Ha, kitap var.
Tabii iki tane kitap var. Kitap yazımı. Yani bilmiyorum, hayatı ben mümkün olduğu kadar dolu dolu yaşamak istiyorum açıkçası. Çünkü hep şöyle düşünüyorum. Hani bugünü bir daha yaşayamayacağım. Dolayısıyla hani bütün %100 yaşayayım yani açıkçası. Yani yaptığım şeyleri iyi mi yapıyorum bilmem. Ama en azından ben buradan giderken, burayı terk ederken geride bir şeyler bırakmış olmanın telaşı içinde yaşayan bir adamım aslında.
Şöyle bir şey, evet, bu hayatı dolu dolu yaşıyor olmanız ve karşı tarafa bunu aktarabiliyor olmanız da müthiş bir şey. Benim size bugün soracağım çok fazla bilimsel soru var.
Tamam.
Fakat bunun öncesinde tabii ki birazcık magazin diyorum. <laughs>
Tamam, peki.
Tamamı doktorlardan oluşmuş bir müzik grubunuz var. Ben de çok yakın zamanda sizi sahnede izledim.
Hı?
Çok da keyif aldım.
Ayaklarına sağlık. Teşekkürler.
Çok eğlendik. Arkadaşlarımla geldiğimde çok eğlendik. Ve şeyi sormak istiyorum. Bir doktor olarak müzik sizin hayatınızda neyi değiştirdi ya da sizin hayatınıza neyi kattı?
Ya müzik benim küçüklüğümden beri hayatımda olan bir şey açıkçası. Yani son dönemde neden böyle oldu, neden bu kadar daha belirgin ve ön plana çıkar oldu dersen, İstanbul Tıp Fakültesi'nde öğretim üyesiyken iş gücü, iş yüküm çok daha fazlaydı açıkçası. Bazen ben böyle tıp öğrencilerine motivasyon konuşması için gidiyorum. Onlar da hep şey düşünüyor ya işte hani acaba Murat Aksoy nasıl böyle zamanını ayırıyor, işte aman ne kadar güzel, işte hem dışarılarda işte müzik yapıyor, hem hoca olmuş, hem profesör olmuş, hem uzmanlığını yapmış ama öte yandan çok güzel bir sosyal hayatı var, işte bilinen kişilerle fotoğraflar koyuyor falan. Ben de hepsine aynı şeyi söylüyorum arkadaşlar, diyorum yani Murat Aksoy bu işi 40 yaşından sonra yaptı. Yani 20'sinden sonra 40 yaşına kadar sadece mesleğine yatırım yaptı. Bunu asla atlamayın diyorum. Dolayısıyla hani ben şimdi 24 yaşında mezun olduktan sonra böyle bir hayat yaşamadım. Tamamen İşime verdim kendimi. Sonrasında bir takım hani çok ayrıntılar, detaylar sonrasında ben İstanbul Tıp Fakültesinden istifa ettim ve ayrıldım. O dönemde yani sonrasında hakikaten fakülteden ayrılmış olmak bende bir depresyon yarattı. Çünkü hani özelde hiç çalışmamıştım. Özelin kurallarıyla devletin kuralları birbirinden daha farklı. Devlet üniversitesinde sürekli öğrenciyle birlikteydim. Öğrenciyle birlikte olmak bana enerji veriyordu. Bir anda o enerji kaynağından yoksun kaldım. Bayağı ciddi ciddi neredeyse depresyona doğru girdim. O dönemde de çalıştığım hastanede arkadaşlar bir grup kurmuşlardı. Kendi aralarında böyle müzik yapıyorlardı. Stüdyoda falan takılıyorlardı. Ben de dedim ki onlara ya back vokal ihtiyacınız varsa geleyim. Yani ben aslında kendimi tedavi etmek için müziğe tekrar döndüm açıkçası 40'lı yaşlarda. Ondan sonra da o gruba girdikten sonra ya dedim işte hani beraber şarkı söyleyelim falan derken bu noktaya geldik. 10 yıl, 10 yılı geçti, 12 yıl falan oldu.
Peki müziğin böyle insan sağlığında, insan bedeninde, insan ruhunda ne gibi faydaları var sizce? Genellersek sadece sizin açınızdan değil.
Ya herkes için aslına bakarsan bir müziğin iyileştirici etkisi var. Sonuçta biliyoruz yüzyıllar öncesinde de insanlar müzikle, yani özellikle bu topraklarda müzikle tedavi yapılıyordu. Hani müzikoterapi vardı. İşte Edirne'de yapılan tedaviler var. Hani hem fizik olarak hem psikolojik olarak aslına bakarsan ruhsal anlamda bence müzik zaten iyileşme sağlıyor. Mesela şeyin hikayesi enteresandır. Melody Gardot'u bilir misin? Melody Gardot'un hikayesini bilir misin bilmiyorum.
Yok, hikayesini bilmiyorum hocam.
Şimdi bak, Melody Gardot 19 yaşındayken zannediyorum bisikletle giderken kırmızı ışıkta durmayan bir jip ona çarpıyor. Vücudunda birçok kemik kırılıyor. Hastanede aylarca yatmak zorunda kalıyor. Hafıza kaybı yaşıyor ve sonrasında müzikle kendine geliyor. Single'ını da hastanede kaydetmiştir. Dolayısıyla böyle çok enteresan bir öyküsü vardır. Yani şu anda bilmeyenler Melody Gardot'u bir dinlesinler gerçekten.
Bence bakacaklar.
Hastane Günlükleri galiba ilk single'da öyle bir şey olması gerekir. Yani dolayısıyla gerçekten seni hayata tutunduran bir gereç aslında müzik.
Peki o zaman uzun ve sağlıklı yaşama hani kafa yormuş bir hekim olarak müziğin, sanatın, işte tiyatroya gitmenin, konsere gitmenin, sevdiğin birileriyle sohbet etmenin yaşamımıza etkisi var mı? Bu hani sağlıklı ve uzun bir yaşama etkisi var mı sizce bu tarz bir hayata bakış açısının?
Sana bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Çoktan seçmeli olsun.
Hadi. <laughs>
Sence en uzun, yani uzun yaşamda en etkili faktör insan için hangisidir? A. Beslenme. B. Fizik egzersiz. C. Uyku. D. Hiçbiri.
Fizik egzersiz, uyku, bence insanın kendini mutlu hissedeceği şey, yani o tabii
Uyku, beslenme, hiçbiri. Şıkta hangisini işaretlersin? Şu anda yazılı yapmıyoruz, test çözüyoruz. A, B, C, D.
fiziki egzersiz mi?
D.
Hiçbiri.
En etkilisi sosyalleşme.
Evet, şıklarda olmayanı söyleyecektim hocam.
Evet, evet.
Şıklarda olmayan. Çünkü gerçekten insan kendini mutlu hissettiği zaman her şeyin üstesinden gelebiliyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Bütün uzun yaşam çalışmalarında en kuvvetli faktör sosyalleşme çıkıyor. Biraz önce söylediğin şeylerin aslında hepsinin temelinde sosyalleşme var. Konsere gitme, toplantıya gitme, sergiye gitme, beraber müzik yapma veya müzik dinlemeye gitme. Çünkü bu süreç aslında hep bir evrimsel süreç içinden geçiyor. Yani bizim bugün bize faydası olan her şeyin zemininde tarihsel süreç var.
Hı hı.
Şimdi bundan on binlerce yıl öncesine gidersen, yani henüz insanların medeniyetleri kurmadığı ama topluluklar halinde yaşadığı, oradan oraya göçtüğü dönemleri hatırla. Biz diyelim ki burada 10 kişiyiz ve bir grup halinde yaşıyorduk. Burada hava soğudu, bir yere göçmek zorunda kaldık ve birini sevmiyoruz.
Hı.
10 kişi kalktık, göç ediyoruz ama sürekli 9'umuz birlikte, birimiz hep dışarıda tutuyoruz o bir kişiyi sevmediğimizi. Onun yaşama şansı var mı? Yok.
Yok.
O yüzden toplum tarafından kabullenilme aslında bizim beynimizin formatında en üst sırada geçiyor.
Hmm.
Bu nedenle de topluma uyum sağlama ve sosyalleşme bu anlamda en önemli uzun yaşam faktörü gibi görünüyor.
Peki, çok klasik bir soru ama merak ediyorum. Kadınlar mı daha çok uzun yaşar, erkekler mi?
Kadınlar biraz daha uzun yaşıyor. Yani onu biliyoruz öyle ama çok acayip değil.
Peki bunun sebebi ne? Var mı?
Hormonal nedenler var bir kere. Yani kadınların biyolojisi farklı. Bak şöyle bir oran verebilirim sana. Mesela 90 yaşında bir kadının, dünya üzerinde söylüyorum, ne kadar yaşayacağı beklenir dersen böyle en iyimser koşullarda 4,5 yıl daha yaşıyor mesela. Erkek 3,5 yıl daha yaşıyor. Kadınlar böyle bir yıl daha şanslı gibi görünüyor. Bir kere dediğin gibi biyolojik nedenler var. Yani damar yapısının bir kere en azından menopoz dönemine kadar korunuyor olması.
Hı hı.
Çünkü en önemli ölüm nedeni dünyada hala ateroskleroz, yani damar sertliği. Dolayısıyla kadınların öyle bir koruyucu etkisi var ama menopozdan sonra tersine dönüyor. Aman dikkat diyoruz o yüzden.
Hı hı.
Onun ötesinde testosteron, daha doğrusu onun ötesinde sizde XX var genlerde, biz kromozomlarda bizde XY var. Y zaten gittikçe ufalan bir kromozom. Gittikçe zayıflıyor. Yıllar içinde bütün üzerindeki genleri kaybetmeye başladı ama testosteron gibi bir bizi bela ile karşı karşıya bırakıyor. Yani şiddet eğilimini arttırıyor erkeklerde. Dolayısıyla bir erkeğin şiddete maruz kalıp ölme ihtimali daha yüksek. Daha riskli yaşıyor erkek.
O tür nedenlerden dolayı da biraz daha erkeklerin öldüğünü görüyoruz. Sigara kullanımı daha yüksek.
Hocam tam da buradayken bizi en çok ne yaşlandırıyor onu merak ediyorum.
Yani orada bence tek bir problem yok. Çünkü hayatta doğruları seçmeyen insanlar hani sadece bir şey yanlış yapıp her şeyi doğru yapmıyor açıkçası. Yani çok enderdir böyle tipler. Tabii ki vardır ama yani bir kişi eğer zaten sağlığa zararlı olduğunu bildiği halde sigara içmeye devam ediyorsa o zaten alkolü de biraz fazla kullanıyor. Alkolü fazla kullanması uyku kalitesini bozuyor. Uykuyu kötü yapması, uyku hijyenine dikkat etmemesi sağlığını bozuyor. Uyku bozması beslenmesini bozuyor. O fizik egzersizi de az yapıyor zaten falan derken bu böyle hani ufak bir odak koca bir çığ haline geliyor aslına bakarsan. Dolayısıyla bence hani hayattaki tercihleri kötü yapıyor olmak herhalde yaşlandırmayı en hızlandıran faktör diyebilirim.
Ve bu silsile halinde herhalde ilerliyor yani bir şeyi yanlış yaptıktan sonra.
Ya tabii canım, yani şöyle bir etrafını düşün. Hani insanlar ya gerçekten sağlıklı yaşıyorsa hakikaten her şeye dikkat ediyor. Uykusuna dikkat ediyor. 11'de 12'de en geç yatmaya çalışıyor. 7-9 saat uyuyor. Egzersizini yapıyor. Beslenmesine dikkat ediyor. Kötü alışkanlıkları olmuyor zaten.
Yani hep bu kadar kontrollü mü yaşamak lazım?
Yok, her zaman değil. Şimdi bana da mesela, ya ben mesela biliyorsun YouTube'da yapıyorum, Instagram'da da birçok kişi takip ediyor. Oradan zaten pek çok kişi görüyordur. Hani ben çok katı katı bunlara şey yapan biri değilim.
Hı hı.
Kötü alışkanlıklar konusunda, yani sigara konusunda açıkçası biraz böyle çizgim daha kırmızıdır. Hani sigara hiç içmem. Hayatımda içtiğim sigara adedi 10 tane yoktur tahmin ediyorum. Hani o da merak işte falan.
Hı hı hı.
Bu arada bak söylediğimde bir şey var hep. Ben sigaradan niye bu kadar nefret ediyorum derken annem akıllı bir kadın. Ben 13 yaşında mıydım? 14 hatırlamıyorum ama anneme dedim ki ya ben sigara içmek istiyorum. O da şey demedi bana. Hayır aman çok kötüdür falan demedi. Ama ben de herhalde uslu bir çocuğum ki hani gidip anneme sigara içmek istiyorum demişim yani. <laughs> Ne yaptı biliyor musun? Sigara verdi ağzıma. Yaktı. Çekebileceğin en derin nefesi çek dedi.
Anneniz gerçekten çok akıllı bir kadınmış.
Yani düşünebiliyor musun da?
Yani müthiş.
Evet, yani o genç yaşta bir insanın böyle bütün nefesiyle sigara dumanını içine çekmesi, öksürmesi, o kötü tat falan. Hani beynimde öyle bir yer etti ki yani sevmem mümkün değildi herhalde zaten. Dolayısıyla hani ben o konuda öyle nefret ettim. Ama ya mesela ultra işlenmiş gıdalar. Tabii ki ultra işlenmiş gıdalar iyi değil. Yani ultra işlenmiş gıda dediğim zaman da hemen şöyle özetleyeyim. Hani patatesi mesela haşlanmış yiyorsanız evet bu sizin için Doğal bir gıdadır.
Hı hı.
Kızartıyorsanız bu belki hani işlenmiş diyebilirsiniz buna. Veya bir konserve içinde vesaire yediyseniz işlenmiş gıdadır o, bir patatesdir. Ama cips şeklinde yiyorsanız, paket yiyorsanız o ultra işlenmiştir.
Hı.
Ultra işlenmiş gıdalar evet çok kötü ama yani ben de arada yiyorum tabii ki. Yani bir arkadaşlarımla bir yere gittiğim zaman yiyorum.
Herhalde orada doz önemli. Yani hani zaten hep söylerler ya, ilacı da o yani ilacın da dozu o zehirden ayıran dozudur yani.
Evet. Tabii. Kesinlikle öyle.
Dozunda yaşamak.
Ve de sıklığı bence.
Evet.
Şimdi bazen mesela sinemaya gidiyorum, ben bayılırım yani. Şimdi sinemaya bazen gitmenin, yani sinemaya gitmemin tek nedeni bazen patlamış mısır olabilir. Hani onun kokusu, ondan sonra efendim işte tadı, tuzu.
Bunu sadece çocuklar yapar zannederdim.
Yo vallahi ben 50-55 yaşına geldim hala yapıyorum.
<laughs> Benim yeğenlerim yapıyor onu, sırf patlamış mısır yemek için sinemaya gitmek.
<laughs> Yok vallahi giderim.
Müthiş bir şey bu duyguyu hala kaybetmemiş olmanız.
Evet. Ama hani ne yapıyorum? Ertesi gün onu kompanse etmeye çalışıyorum. Bir sonraki gün de kompanse etmeye çalışıyorum. Her gün yapmıyorum. Dolayısıyla bence arada tabii ki esneyebiliriz. Çünkü sürekli böyle yaşamak da bence çok sıkıcı olabilir.
Hı hı. Evet. Tam esneklikten girmişken oradan devam etmek istiyorum. Yani bu hayatta hani esnek oluşumuz, hayata karşı bakış açımız, katı olmayışımız da bence o ömrümüzü daha sağlıklı bir şekilde ya da daha uzun ya da daha huzurlu bir şekilde yaşamamıza sebep oluyor diye düşünüyorum. O katı kurallarımız olduğu zaman bir şeyler biraz daha zorluyor bizi sanki.
Hı hı.
Esneklik ne kadar önemli hayata karşı?
Ya kesinlikle öyle ve şunu söylemek lazım. Hem fizik esneklik hem ruhsal esneklik önemli. Şimdi bak mesela Güney Amerika'da yapılmış bir çalışma var. Kişilerin esnekliğine bakmışlar ve hayır, fiziksel esneme kapasitesine bakmışlar.
Fiziksel, ruhsal? Ha.
Herkesin esneme kapasitesine bakmışlar. İki tane önemli sonuç var bu çalışmada. Bir, kadınlar daha esnek. İki, daha esnek olanlar daha uzun yaşıyor.
Ya, tam bağlamak istediğim konu oydu.
Fleksibilite. Evet. Yani biz bir kere yaşlandıkça kaslarımız kısalmaya başlıyor. Hem kas dokusunu kaybediyoruz hem de kaslarımız kısalmaya başlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla esnekliğimizi de kaybetmeye başlıyoruz. O yüzden mesela pilates iyi bir egzersiz.
Evet.
Esnekliğini arttırıyor. Ruhsal anlamda da öyle gerçekten. Ağaç düşün, yani ağacı esnetirken eğer esnek değilse eğmeye çalışırken kırılabilir değil mi?
Evet.
Yani biraz esneyebilmek lazım bence. Onu yapmadığın zaman hem fizik anlamda hem de ruhsal anlamda sıkıntıya girebilirsin.
Doğru. Peki. Biyolojik yaşımızı nasıl ölçebiliriz? Yaşamımız boyunca fizyolojik yaşımız ve biyolojik yaşımız paralel ilerler mi?
Yoksa farklı düzende mi ilerler?
Şimdi biyolojik yaşı ölçmenin çok yöntemi var. Yani bir tane yok. Mesela epigenetik yöntemler var. DNA'daki metilasyon düzeylerine bakıyorsun. Horvat saati denen bir saat var. İşte DNA'mızın üzerinde ne kadar metil birikmiş vesaire ona bakıyor. Metilasyon oranlarına bakıyor ve diyor ki senin kronolojik yaşın örneğin 45 ama senin epigenetik yaşın 42 veya 48, 50. Bu yöntemle çözebiliyor. Bazı fizik yöntemler var. Mesela çömelip kalkma düzeyine bakıyor. Orada mesela hiç desteksiz mi oturdun, bağdaş kurdun? Desteksiz mi kalktın? Koyarken işte elini yere koydun mu, destek aldın mı? O zaman buradan -1 puan aldın gibi yöntemler var. Biyolojik yöntemler arasında tahliller var. Yani senin kan düzeyindeki CRP'ne bakıyor, bağışıklık hücrelerinin sayısına bakıyor, hücre volümüne bakıyor vesaire vesaire formülleri var. Yani çok yöntemi var aslına bakarsan. Ama burada tek bir yöntem var mı dersen hayır. En doğrusu şu: birkaç yöntemi yapıp onun ortalamasını almak. Biyolojik yaşı görmek için. Ondan sonra da kronolojik yaşınla karşılaştırmak. Çoğunlukla kronolojik yaş daha geride kalıyor. Yani bizim biyolojik yaşımız biraz daha hızlı gidiyor aslında. Yani normalde olması gerektiğinden daha hızlı yaşlanıyoruz kötü tercihlerden dolayı.
Oo. Bu arada siz o hareketleri gösterirken şeyi çok merak ettim. Bu yoğun tempoda siz spor yapıyor musunuz?
Ya ben şöyle aslında spor çok düzenli yapamıyorum. Hani çok iyi bir spor adamı değilim. Açık söyleyeyim. Hani futbolu beceremem, basketi beceremem.
Ama günlük egzersizler filan.
Şimdi
O yani sürekli yapmıyorsanız kendimi biraz mutlu hissettim. Yapmadığım zaman suçlu hissediyorum çünkü.
<laughs>
Yapamadığım zamanlar suçlu hissediyorum kendimi.
evet. Şimdi bak, şunun ayrımına iyi girmek lazım. Sağlıklı yaşamda spor yapman şart değil. Ama fiziksel aktiviteni yüksek tutman gerekiyor.
Mesela
Yürüyüş. Ben mesela ya her gün minimum yarım saat yürümen lazım bence.
haftada kaç gün hocam? Her gün.
Her gün. Minimum. Birçok kişi şundan dolayı zaten fiziksel aktivite yapmıyor. Dedin ya, ya ben işte kendimi biraz suçlu hissediyorum çünkü spor yapmıyorum. Ya zaten spor farklı bir disiplindir. Bir sporcu belli saatte uyur, belli düzende bir beslenme düzeni vardır. Hayatını ona göre yaşaması gerekir. Farklı bir disiplindir yani. Ama bizim yapmamız gereken fiziksel aktivitemizi yüksek tutmaktır. Yani mümkünse mesela yürü. Ben diyelim ki iskeleye kadar yürüyorum. Arabamı almıyorum mesela. İskeleye kadar yürüyorum. 20 dakika. Vapurla karşıya geçiyorum. Vapurdan sonra 25 dakika gene yürüyorum. Bu ne demek? Günde 45 dakika, 50 dakika kalp hızımı arttırarak yürüyebiliyorum. Bu benim fiziksel aktivitemi arttırıyor. Asansör kullanmamaya çalışıyorum. Özellikle 2 kat yukarı, 5 kat aşağı iniyorsan asansör kullanma.
Gibi hayatta yapabileceğin çok basit şeylerle servisinden erken inmek, otobüsten erken inmek vesaire, bunlarla aslında fiziksel aktiviteni yüksek tutabilirsin. İlla da spor yapmana gerek yok.
İşte bazı katı kurallar var ve kendine suçluluk duygusu hissettiriyor. Yani her gün spor yapmalısın ya da haftada 3 gün egzersiz, egzersiz demeyeyim de spor yapmalısın. Hani aslında bu basit şeyler de bizim hayatımıza artık pozitif sağlayan şeyler ama
Evet, evet. Ha, yaparsan o da üzerine iyi.
evet.
Yani spor kötü demiyorum. Yani özellikle şey çok önemli. Kas kitlesi kaybetmemek çok önemli. 40 yaşından sonra %1 kas her yıl kaybediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla onu korumak lazım. Ben mesela egzersiz derken hep şunu söylüyorum. Bir, aerobik egzersiz yapacaksın. İki, direnç egzersizleri yapacaksın. Yani kaslarını kaybetmemeye çalışacaksın. Bacak kaslarını, kol kaslarını.
Ağırlık mıdır o direnç egzersizi?
Ağırlık, evet. Ya vücut ağırlığı olacak ya dumbbell'larla yapacaksın.
Hı hı.
3, 50 yaşından sonra denge egzersizleri.
Hı.
Çünkü uzun yaşamda iki sistem bize gol atacak. Birincisi iskelet ve kas sistemi, ikincisi beyin. Yani belki 90 yaşına kadar yaşayacaksın ama beyin egzersizi yapmadıysan belki demansla karşı karşıya kalacaksın. 90 yaşına kadar geleceksin, 95'ine geleceksin belki ama düşüp kalçanı kıracaksın. Çünkü kaslarına ve iskelet sistemine hiç yatırım yapmamışsın o kadar yıl.
Hocam sizin aslında uzmanlık alanınız hani genel cerrahi, kalp damar sağlığı, damar sağlığı, evet, damar cerrahisi.
Doğru. Damar. Damar cerrahisi. Evet.
Biraz da o konuya değinmek istiyorum. Kalp krizini tetikleyen faktörler neler?
Şimdi bir kere daha öncesine gitmek lazım. Bizde damar tıkanıklığının en önemli nedeni bu, ister kalp olsun, ister boyun damarı olsun, ister bacak damarı olsun. Ben kalp cerrahı değilim.
Hı hı.
Ama hepsi aynı mekanizma ile işliyor. Yani biz işte felçli olan hastalarda da aynı şeyi görüyoruz. Bacak damarında gangren geliştiği zaman da aynı şeyi görüyoruz. Şimdi bizim damar tıkanıklığının en önemli nedeni damar sertliği.
Hı.
Damar sertliği doğduğumuz an başlayan ve ölene kadar devam eden bir süreç.
Sonradan oluşan değil yani. Doğuştan.
Ya, tabii başlıyor. Yani yavaş yavaş başlıyor. Damar sertliğinin hızla tıkanıklığa doğru dönmesinin birkaç önemli nedeni var. Bir, yüksek tansiyon. İki, diyabet. Bunlarla beraber yüksek kolesterol, aşırı sigara, alkol kullanımı ve sedanter yaşam. Yani fazla hareketli olmamak. Bir de tabii genetik nedenler var. Yani ailede benzer problemi olan var mı? O yüzden biz deriz ki mesela hani ailenizde 55 yaşın altında kalp krizi geçiren veya felç geçiren biri varsa hani siz biraz daha dikkat edin deriz.
Hı.
Bu tür durumlar varken damar sertliği çok daha hızlı tıkanıklığa yol açıyor. Yani başlangıçta belki sadece damar üzerinde çizgilenme olmaya başlıyor. Ondan sonra o %10 darlığa neden oluyor. %20, 40 yaşına geldiğinde işte belki %30-40, ondan sonra %50, %60 derken bazen %60 direkt %100 oluyor, tam tıkanıyor. Ve bazen de 90 yaşına kadar yavaş yavaş tıkanmaya devam ediyor. Ben bunu açıkçası şöyle söylüyorum. Yani Doğduğumuz an esasında damarlarınızı bir yol gibi düşünürseniz üzerine kar düşmeye başlıyor. Bu biraz önce söylediğim faktörleri kontrol altında tutarsanız kar sokağa düştüğü gibi eriyor. Ama bu faktörleri kontrol altında tutmazsanız kar birikmeye başlıyor yavaş yavaş. Birikiyor, birikiyor, birikiyor. En sonunda da damarınızı tıkıyor. Bu tıkanan damar, kalbin damarı ise enfarktüs. Beynin damarı ise felç, bacağın damarı ise gangrenle karşı karşıya kalıyoruz.
Aa.
Yani ani tansiyon yükselmesi, biraz önce bir şey söyledim ya, hani damarda tıkanma olmaya başlıyor, darlık olmaya başlıyor.
Evet.
%60 bazen %100'e çıkıyor. Şimdi damarın, çok enteresan bir şey söyleyeceğim Songül. Damarın yavaş yavaş tıkanmasının hiçbir problemi yok aslında.
Hı hı.
Çünkü damar yavaş yavaş tıkanırken kendi kendine bypasslar yapar, köprüler yapar ve kan akışını sağlar.
Hı hı.
Ama bu nasıl olur? Şimdi %40 iken bypass'ı oluşturmaya başlar. %50 olduğu zaman o bypass'ını genişletir. %60 olduğu zaman bypass'ını daha çok genişletir. Yani kendi doğal yaptığı bypass'ı. Dolayısıyla vücut herhangi bir damar tıkanıklığı olduğu zaman yavaş yavaş olduğunda bunu tolere edebilir.
Hı hı.
Ama diyelim ki %40 darlık vardı. Bir şeye çok öfkelendi. Tansiyonu bir anda normalde 120 iken 190'a çıktı. 12'den 19'a çıktı. Bir anda o %40 darlığa neden olan bizim plak dediğimiz şey yırtılabilir. İçinden parçalar dışarı çıkabilir.
Oo.
Emboli atabilir, kan akışıyla birlikte bir yerlere gidebilir veya o bölge tak diye bir anda %100 tıkanabilir. Bu durumda vücut bypass'ını geliştirmeye zaman bulamadığı için örneğin enfarktüs gelir.
Tam orada soracağım. Damar tıkanıklığı tedavi edilmezse hangi organlara kalıcı olarak hasar verebilir?
Hangi organda geliştiyse hepsine yapabilir. Yani mesela bizim şey hastalarımız var. Bağırsağı besleyen damarlarında mesela darlık var. Mide ağrısı çekiyorlar. Yemek yedikten sonra inanılmaz bir mide ağrısıyla karşı karşıya kalıyor. Bacakta ise bu gangren olacaktır. İşte beyin damarında ise o zaman beyin enfarktüsü, yani felç anlamına gelir.
Hı hı.
Kalpte ise enfarktüs, kalp krizi, hepsi olabilir.
Hocam kalp krizi riski kadınlarda mı yoksa erkeklerde mi daha fazla?
Şöyle aslında yaş orada önemli. Yani erken dönemde kadınların daha genç olduğu menopoz öncesi dönemde erkeklerde risk biraz daha yüksek.
Hı hı.
Fakat sonrasında eşitleniyor. Hatta şöyle bir problem var. Hani biz hep böyle diyoruz ya, işte kadınlarda kalp krizi menopozdan önce daha düşüktür.
Hı hı.
O böyle farklı bir algı yaratmaya başladı toplumda ve tıp camiasında da. Hani mesela kadın göğüs ağrısıyla gittiği zaman hastaneye, ya nasıl olsa kadın onun hani kalp krizi değildir deniyor ve çok atlanıyor da esasında. O yüzden hatta Türk Kardiyoloji Derneği bunun üzerine bir kampanya bile başlattı ve sürekli her yerde anlatıyor. Yani kadında da dikkat edin, kalp krizi olabilir diye. Dolayısıyla hani yaşlı veya yaş aldığı dönemde kadında da riskin eşit olduğunu söylemek lazım.
Peki hocam, çok keyifli bir sohbet oldu.
Çok teşekkür ederim.
Programımızın sonuna gelirken ben sizden bir bonus almak istiyorum. Yani programımızın adı Hap Bilgiler.
Sizin de hayata karşı bakış açınız, hayatı yaşayış şekliniz ve hani bize verebileceğiniz bonus ne olabilir?
Bana sık sorulan soru hep şeydir. Ya hocam böyle hep enerjik görünüyorsunuz, hiç mi düşmüyorsunuz hayatta yani?
Hı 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 hı.
Onu söyleyeyim istersen. Hani evet ben de hayatta düştüğüm günler oluyor. Bununla nasıl başa çıkıyorsun dersen benim bir şükür günlüğüm var.
Hı hı.
Telefonumda tutuyorum ben o şükür günlüğünü. Gün içinde kendime şükredebileceğim 2 ya da 3 şey bulmaya çalışıyorum. Tek bir kuralım var orada. Bunun maddi olmaması gerekiyor. Yani işte çok para kazandım mesela şükretme nedeni değil.
Hı hı.
Ama işte bugün mesela giderken biri yolda tanıdı ve bana selam verdi.
Hı hı.
Mesela başıma gelen şey mesela işte geçen gün muayenehaneye yürürken yolda gerçekten karşıdan gelen bir hanımefendi dedi ki ya hocam sizi takip ediyorum, sayenizde Covid'i atlattım dedi. Tabii ki benim sayemde Covid'i atlatmadı ama hani hasta olduğu dönemde benim videolarımı izlemiş ve önerilerden fayda görmüş. Bu mesela benim için çok güzel bir şey. Şükrettim onun için. Hani kaç kişiye bu söyleniyordur ki hayatta? Veya arabada giderken mesela İngilizce video dinleyebiliyorum. Diyorum ki ne kadar güzel bir şey, şükrediyorum. Çünkü bu kadar yıl içinde emek verdiğim İngilizceyi geri alabiliyorum. Yani anlıyorum.
Hı hı.
Bu da mesela bir şükür nedeni.
Hı hı.
İşe giderken bazen of aman saat bu yani bu saatte kapkaranlık işe gidiyorum dediğim anda diyorum ki ya bir kendine gel. Gidecek bir işin var. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum?
Evet.
Böyle şeylerle işte şükredecek bir şeyler buluyorum kendime.
Bu farkındalık çok güzel bir şey. Çünkü gün içerisinde hakikaten hayatımızdan şikayet edecek çok fazla şey var. Ama o bardağın dolu tarafını görebiliyor olmak çok çok önemli herhalde.
Evet.
Çok kıymetli.
Bunu aslında şükrederken yüksek sesle söylemek gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi beyin o kadar enteresan bir şey ki her şeyi kendi düşüncen olsa bile duyman gerekiyor. Yüksek sesle söylemen lazım.
İnanıyor. İnanıyor değil mi söylediği?
Evet, yani şu çıkan frekansın kulağına geri gelip beyninde işlenmesi gerekiyor. O yüzden mesela dua ederken aslında yüksek sesle okunur dualar.
Hı hı.
Özellikle hep şey denir mesela, kendi duyacağın kadar yüksek sesle okumalısın duayı. Etrafı rahatsız edecek kadar değil, başkasının duyacağı kadar değil. Ama niye mesela yüzyıllardır insanlar bunu bellemiş? İşte şunu fark etmiş ki çünkü toplum esasında çok ciddi bir gözlemsel çalışmanın sonuçlarını bize verir hep. Şunu görmüş ki insanoğlu, kendin söylediğini kendin duyduğun zaman onu daha çabuk kabul ediyorsun. Ve beynin bunu kabul edip hayatına devam ediyor.
Müthiş bir şey. İyi düşünelim, iyi olsun.
Evet.
Peki.
Akla gelen başa gelir. Önemli.
Peki, magazinle başladık. Yani programın başından beri aklımda olan bir şey.
Hı.
Çok bilimsel de konuştuk, araya giremedim. Magazinle başladık, magazinle bitirelim. Ben sizi sahnede de izledim. Her söylediğiniz şarkıdan çok keyif aldım. Biz orada göbecikler attık.
Evet, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Evet, yaptık. Yaparız, yaparız. Gene yaparız inşallah.
En keyif aldığınız <clears throat> söylerken hangi şarkı? Böyle çok söylemekten keyif aldığınız bir şarkı var mı?
Ben bir tane yok ya. Hepsini çok seviyorum. Yani gerçekten. Ben çünkü yani her şeyi de söylerim. Biliyorsun hani türkü de söylüyorum. Sanat müziği de söylüyorum. Mesela orada sanat müziği söylemedim ama sanat müziğini de mesela söylerim. Pop söylerim.
Repertuarınız çok geniş bu arada.
Evet, biraz öyle yani hakikaten ama çok yıllardır şarkı söylüyorum. Tabii ekip olarak daha biz hani biri bir şey istediği zaman onu çok çalmıyoruz, istek yapmıyoruz. Çünkü o kadar profesyonel değiliz.
Hı hı.
Ama hakikaten geniş bir repertuara sahibiz herhalde.
2025'te de sizi sahnelerde <laughs> görecek miyiz?
İnşallah 22 Şubat'ta konserimiz var. Bekleriz ilgilenenleri.
Çok keyif.
İnşallah yetişir video o döneme.
<laughs> İnşallah yetişir. Keyifle dinleriz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Bu ilk programımızda bizi yalnız bırakmadınız.
Çok teşekkür ederim.
O güzel enerjinizle bize şans getireceğinizi zaten düşünüyorum.
Sayenizde.
Sizi çok seviyoruz. Her zaman olmalısınız. Her zaman bilgilerinizi aktarmalısınız. Çünkü bence o bilgi aktarımı da çok önemli. Yani çok donanıma sahip bilen çok kıymetli işte profesörlerimiz var ama bunu aktarabilmek de çok bir meziyet diye düşünüyorum. Siz çok kıymetlisiniz. Sizi çok seviyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bu bölümümüzün sonuna geldik. Haftaya bilmiyorum hangi sürpriz konukla beraberiz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.